Sevgili çocuklarım merhaba. Bugünkü dersimiz matematikte alan ölçme konusu. Alan ölçme konusuna başlayalım hep beraber. Öncelikle birazcık yakınlaştıralım. Alan ölçmek ne demek? Ee, çocuklar bildiğiniz gibi biz bir önceki dersimizde çevre ölçmeyi işlemiştik. Çevre ölçmek bir bahçenin etrafını dolaşmak gibi düşün. Yani bir köşesinden başlayıp bütün çevresini dolaşıp tekrar başladığımız noktaya gelmekti. E, alan ise bu bahçenin tamamını, bütün her yerini adım adım dolaşmak gibi düşünün. O yüzden alan ölçme demek bir şeklin iç kısmını tamamen ölçmek demektir. Bir şekil, şeklin çevresini ölçerken sadece kenar uzunluklarını ölçeriz. Ama alan ölçerken şeklin iç kısmının tamamını ölçeriz. Bunun için önce ben size düzgün olmayan şekillerin alanından başlayacağım. Eğer bizim şeklimiz kare ya da dikdörtgen gibi belli bir şekil değil, girintiler çıkıntılar varsa, yani düzgün bir şeklim değilse biz o zaman bu şekillerin içindeki birim kareleri, biz bunları birim, o minik minik kareleri sayarız ve böyle hesaplarız. Karemizin eğer için, şeklimizin eğer içinde düzgün olmayan karelerim varsa, üçgenler, yamuklar gibi e, alanlar varsa ben bu yarımları da sayarım ve e, ondan sonra tama çevirip eklerim. Şimdi şöyle birinci şeklimizden başlayalım. Şöyle önceden ben şekillerimi çizdim. Alan demek kapladığı yer dedik. Yani kenarları değil de iç kısmını tamamen ölçmekti. O yüzden ben şeklimi ilk yapacağım şey karelerine ayırmak olacak. Şeklimi şu an ben karelerine ayırıyorum. Bunu beraber burada yapıyorum ki sizin de görmenizi istiyorum. Bazen noktalı olarak veriyor. Mutlaka onu karelerine ayırmanız gerekiyor. Karelerini ayırdıktan sonra da saymaya başlıyorum. Nokta koyabilirsiniz sayarken. Bu şekilde sayıp saymadığınızı, acaba birini atladım mı diye tereddüt etmezsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve kırk beş. Benim buradaki şeklimin alanı kırk beş birim kare. Evet, biz çevreyi hesaplarken birim diyorduk ama burada ise birim kare ifadesini kullanıyorum. Diğer bir şeklimize gelelim. Aynı şekilde ben şeklimi karelere ayırıyorum.
Kareleri ayırdıktan sonra bütün karelerimi, birim karelerimi saymaya başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Bu şeklimde şu an otuz sekiz birim kare. Evet. Sıra geldi diğer şeklime. Bu şeklim aslında neden önemli? Çünkü bu şeklimde yamukluklar var. Yani tam kareler olmayabilir. Şimdi bunun yine içindeki çizgileri çizerken sizin de görmenizi istiyorum. Şöyle çizgilerimi güzelce çizdim. Yukarıya doğru, yukarıdan aşağıya doğru olanları da çiziyorum. Evet. Burada yapacağım şey çocuklar, az önce yukarıda da yazarak belirttiğim gibi. Önce tam kare olanları yazıp not alıyorum. Sonra da yarımlarla işimizi tamamlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Benim yirmi dört tane tam karem var. yirmi dört tane tam karem var. Ama benim kenarlarda, diğer kalemimi göstereyim, yarımlarım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yarımım var. on tane yarımım kaç tam eder? Tabii ki beş tam eder. Ben bu beş tamı da buna eklediğimde yirmi dokuz. Benim bu şeklimin alanı yirmi dokuz birim kare. Evet, hemen yeni örneklerimizle devam edebiliriz. Şurada yeni örnekler koydum. Şu yeni örneklerimizi hemen yapalım. Ben bu şekilleri önceden çizmek istemedim içlerini. Beraber çizip birlikte hesap etmek istedim. O yüzden ben şu an şeklimin önce çizgilerini güzel bir şekilde çiziyorum. Şurayı da çizeyim. Evet. Önce şeklimin az önce yaptığım gibi tam karelerini hesaplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane tam karesi var. Ve yarımları şimdi hesaplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yarım demek dört tam eder. Bu dört taneyi de eklediğimde benim yirmi dört birim kare yapar.
Evet, son şeklim. Bunu da hesaplayalım birlikte. Daha çok örnek çözmüş olalım en azından. Ve bütün çizgilerimi çiziyorum. Dik, yukarıdan aşağıya olanları da aynı şekilde. Evet, şimdi tekrar burada tam kareleri sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Unutmamak için hemen yazıyorum. otuz dört tane birim karem var. Şimdi de yarım olanları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. on dört yarım demek, yedi tane tam kare demek. Bunu da eklediğim zaman kırk bir birim kare yapar. Evet çocuklar, buraya kadar yaptıklarımız, eğer benim şeklim kare değilse, dikdörtgen değilse nasıl hesaplayacağım ben bunun alanıydı. Ama şu an işleyeceğimiz ise karesel ve dikdörtgensel bölgelerin alanı. Kare, bir tane karemiz var şu an. Karemin önce isterseniz net olsun diye şöyle minnacık karelerini yapıyorum. Daha sonra çizmeyeceğim bunları. Sadece sayacağım. Şu an ilk olduğu için görmeniz için çiziyorum. Ve saymaya başlıyorum. Sağdan sola doğru kaç tane karem var bir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. İkinci sıraya bakıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her sırada altı altı olacak şekilde benim karelerim devam ediyor. Peki yukarıda altı tane. Yan tarafta kaç tane satırım var diye baktığımda, satırlarımı saydığımda onlar da altı tane. Benim demek ki altı tane altı sıram var. Yani ben altı tane altıyı yan yana toplayacağım ya da ikinci bir yol olarak diğer yolu göstereceğim. Ya ben bunları altı tane altıyı yan yana topladığımda otuz altı yapar. Ya bu şekilde yapacağım ya da karenin iki tane kenarını çarparak bu işlemimi yapacağım. otuz altı birim kare.
Şimdi yan tarafındakine bakalım. Bunu yaptığım zaman bir bakıyorum ilk sırasında bir, iki, üç tane. Şuraya yazıyorum üç tane. Kaç tane peki satırım var? Satırlarım da üç tane. O zaman direkt yapıyorum. üç tane üç ne yapar? dokuz birim kare yapar. Hatırlayacaksınız, eğer ben çevresini sormuş olsaydım üç, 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 üç yani on iki olacak şekilde çevresini toplayacaktım. Ama ben alanını istediğim için üç kere üç dokuz olarak alanını buluyorum. Son karemi de yapayım. Sadece şu an sayı, sayıyorum sizin için kareleri. bir. İsterseniz şöyle sadece yukarıdaki kareleri kaç tane kare olduğunu şöyle hızlı bir şekilde çizerek göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yukarıda birim karem var. Peki kaç tane dokuz? Yani kaç sıra şeklinde dokuz, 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 dokuz kaç tane dokuz gidiyor acaba diye yan taraftan da sayıyorum. bir, iki. Şunu da şöyle çizeyim isterseniz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz da burada var. Çünkü zaten karenin e, her kenarının eşit olduğunu aslında biliyoruz. dokuza dokuz. Burası dokuz. Bu taraf dokuz. O zaman ben hemen ne yapıyorum? dokuz çarpı dokuz, seksen bir birim kare. Ve şimdi geldi dikdörtgenlerin alanını bulmaya. Aynı mantıkla gideceğiz çocuklar. Hiçbir farkı yok. O yüzden aynı düşünmemiz gerekiyor. Ben şu satırı sayıyorum. Acaba bu satırımda benim kaç tane karem var diye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. Peki kaç sıram var? Yani şu taraftan acaba kaç birimim var diye sayıyorum şimdi de. Şöyle hemen yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Ben şimdi bu ikisini yani tam dokuz tane beş sıram var gibi düşünün. dokuz tane, beş tane, beş, dokuz tane beş e, kutum var gibi düşünün. O yüzden ben bu ikisini çarpıyorum. dokuz çarpı beş, kırk beş birim kare.
Tekrar hatırlatayım. Eğer ben bunun çevresini hesaplamış olsaydım nasıl hesaplayacaktım? beş burada, beş aş karşıda on. dokuz burada, dokuz burada, on sekiz topladım. yirmi sekiz birim diyecektim. Çevresini hesaplasaydım yirmi sekiz birim diyecektim. Alanını yani toplam içinde kaç tane birim kare var diye hesapladığımda kırk beş buluyorum. Hemen buradaki dikdörtgeni de hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Şöylesine kaç sıram var acaba diye hesapladığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Hemen ben diyorum ki altı çarpı on eşittir altmış birim kare. Ve son olarak dikdörtgenimizi ölçelim. bir, iki, üç, dört. Yukarıda dört tane. Aşağıya baktığımızda yukarıdan aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. dört tane sekiz ya da sekiz tane dört diyelim. sekiz kere dört otuz iki birim kare. Evet çocuklar, alan konumuz bu kadar. Aslında çok eğlenceli ve kolay bir konu. Umarım anlamışsınızdır. Ben anlatabilmişimdir. Hepinize teşekkür ederim.